Babatorik.
Premier Lig'de 18. haftanın ilk maçı Wigan ile Arsenal arasında oynanacak. Arsenal inişli çıkışlı bir grafik çiziyor. Hafta içi lig kupasından elendiler. Ancak son lig maçında Reading'i 5-2 gibi farklı bir skorla mağlup ettiler. Bu maçta Arsenal'in ileri uç elemanlarının formu takdir edersiniz ki izleyenleri büyülemişti. Wigan lige iyi başlayan takımlardan biriydi. İyi top oynuyorlardı. Ancak onlar da bir düşüş sürecine girdiler. Daha doğrusu alt sıradaki rakipler birer birer puanları alıp yukarı doğru tırmanınca onlar da birden kendilerini son üç sırada buldular. Şu halde lig bitseydi Wigan küme düşmüş olacaktı. Yalnızca bir puan fark var Wigan'ın düşme hattının üstüyle arasında. Kendi evlerinde Arsenal'e bir sürpriz yapma peşindeler. İki takım da Premier Lig'in hızlı top oynayan ekiplerinden biri. İki takımın da hızlı oyuncuları var. Formlu oyuncuları var. Wigan'ın gol silahları Kone ve Boselli'nin karşısında Podolski ve Giroud olacak ve son haftaların Arsenal'de en iyi oyuncularından Cazorla maça damga vurabilir. Arsenal için Wigan zor bir deplasman ama Arsene Wenger taraftarıyla arasına iyi tutmak istiyorsa ve bu lig kupasından sonraki tepkileri biraz olsun azaltmak istiyorsa Wigan karşısında 3 puan almak zorundadır. Ayrıca Arsenal önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi hedefini sürdürmek istiyor. Böyle deplasmanlardan 3 puanla dönmek zorundalar. Maç için tahminimiz Arsenal'in yenilmeyeceği yönünde, beraberlik de denenebilir. Ancak Arsenal galibiyeti makul seçenek.